Üşüdüm. Üşüdüm. <laughs> Söyledin mi?
Ağzımdan kaçtı. Uyanınca ilk dediğim şey neydi biliyor musun?
Neydi?
Hazal'a söyledim de dikkatli kullansın. <laughs> Mert dedi ki Hazal mı geliyor?
Ya bu ev niye çok karanlık? Günaydın. Hiç uyumadan geldim. Büyük bir ihtimalle arabanın arkasında uyuyacağım çünkü çok korkuyorum. Ve bu çocuk arabayı canavar gibi kullandığı için büyük bir ihtimalle arabada uyuyacağım. Naz hadi. Canım dostum, şimdi Nazlara geldik. Hatta Nazlar geldi. Arabadan benim bavulumu aldık. Naz'ın arabasıyla dağa çıkacağız.
İnşallah. <laughs> Nereye gidiyorsun?
O bu bavul çok ağır. Yani 2 gün için ne almış olabilirim acaba? Şimdi otele geldik. Highlighter'ım falan mahvoldu. Sağlıklı bir kahvaltı ediyorum yine. Arkadaşlar normalde konfleks alacaktım. <laughs> Ama dedim ki daha fazla çocuk gibi beslenme. Yani portakal suyu istedim, sadece çocuklar içiyor. Siz düşünün. Portakal suyu bitmiş. Çok mutsuzum. Aa, ben size günaydın dedim de. Çok teşekkürler, sağ olun.
Hi.
Yay! Odama geldim. Şimdi bir Hazal klasiğidir. Beni son kamp videomda <laughs> izleyenler iyi biliyor. Yani aslında çok iyi bir oteldeyiz ama yine de insan korkmuyor değil yani.
Hemen bir kar kıyafetlerimi giyeyim. Ya bir şey söyleyeceğim, ben çok korkuyorum. Ne yapacağız? Fazla Mert profesyonel kayakçı. Onlar da Bursalı olduğu için doğduklarından beri falan kayıyorlar yani. Ben 6 senedir ezik gibi kaymıyorum. Zaten hayatımda 3 kere geldim. Hayvan gibi yükseklik korkusu olan bir insanım. Yani uçakta bile etraf kapalı olmasına rağmen panik atak geçirip bayılmış bir insanım. Siz düşünün. Mertlerle aynı bereleri takalım diyorum. Mertlerde de bu varmış. Ah! Ne giyeceğim ben? Ne giysem? Şimdi hazırlandım. <laughs> Tabii ki de fosforlu yeşil aşkımızdan asla vazgeçmiyorum. Bir şey söyleyeceğim sana. Ben vakit yaklaştıkça daha çok korkuyorum. Ciddiyim. Ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yok. Ya düşüp bir yerlerimi kırarsam? Oturmalıdan ben nasıl yukarıya çıkacağım? Telesiyej mi oluyor? Ya bir tanesi ayakta, hani bir tanesi oturmalı ya, ben ayaklı olandan çıkabiliyorum. Ayaklarım yere değmediğinde bir panik atak, bir kalp krizi, bir ağlama, hünkürme, bayılma, ayılma. Çok korkuyorum. Ama kameramı yanıma alamayacağım çünkü ben <laughs> kayamadığım için her an düşebilirim ki çok büyük bir ihtimalle düşeceğim ve kamerama bir şey olsun istemiyorum. Biliyorsunuz ki YouTube'un tek kazanmayan YouTube kanalı ben olduğum için bir daha kamera alamam. <laughs> Eğer ses görüntü birazcık kötü olursa kusuruma bakma yani, haberin olsun, kameramı yanıma alamıyorum. Ama bugün kaymayı öğrenirsem söz veriyorum yarın alacağım.
O gün içerisinde resmen kayamadık, inanabiliyor musun? Fırtına vardı. Hayattaki şansım. Sen 3 senede bir Uludağ'a gidersin ve fırtına olur.
Ben bir uyumuşum yorgun olduğum için. Zaten dışarıda sis olduğu için kayamadık. Bakar mısınız? Şu anda arabayla <laughs> dışarıda geziyoruz. Nazom ama gözükmüyorsun aslında. <laughs> Vloglarımda o kadar çok soruyorsunuz ki neden artık Naz yok, küs müsünüz? Şu hayatta herhalde en son küsebileceğim iki insan.
Vlog çekiyorum. Evet, Hazo'nun şimdi çok garip hallerini göreceksiniz.
Nazom. <laughs> Büyük ihtimal zaten bu videoda sadece yemek görecekler, bu gidişte kayamayacağız çünkü. <laughs> En sevdiğim alana giriş yapmaktayım şu anda. Mert şimdi ne yesek? Sadece yemek yiyoruz.
Bence de yani.
Merhaba. Ben çok az pilav alacağım. Kanat alacağım. Şeylerinden koyar mısınız kanat kısımlarından onları? Evet. Sebze alacağım. Buradan başka bir şey almayacağım. Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar şimdi odaya geldim de yeni fark ettim. Herhalde ben yiyeyim diye bendeki potansiyeli gördüler. Odamın <laughs> poğaçalar var dışarıda. <laughs> Acıkınca sabahları yiyeyim diye herhalde. Bugün çok fazla şey yapamadım, çekim yapamadım. Çünkü bugün gerçekten hani uyudum vesaire, hiçbir şey yapamadık. Birazcık Instagram'dan beni takip ediyorsanız
Of, annemin en nefret ettiği safa ben konuştuğumda. <laughs> Ama konuşacağım anneciğim, özür dilerim. İnsanlara söylemem gerekiyor. Çünkü beni Instagram'da takip etmeyen YouTube'da kankalarım var. Neyse. Birazcık kötü süreçler yaşadım sağlıksal olarak. Daha önceki videomda söylemiştim. Doğum kontrol hapını bırakınca bir anda kilo almaya ve tekrar sivilcelenmeye başladım. Ama doğum kontrol hapının bana alerjisi, yani alerjim varmış ona. O yüzden kullanamıyorum. Böyle kilo falan almaya başlayınca astımım vesaire çok tetikledi. Ve bir şeylere galiba yine alerjim çıktı. Deli gibi astımım tutuyor. Birazcık sağlıksal açıdan kötü şeyler yaşıyorum. Onun dışında birazcık özel hayatımda kötü gelişmeler, kötü şeyler oldu maalesef. Birazcık kendime döndüğüm bir süreçteydim. Şöyle kısa bir update geçeyim dedim. Aa, hıçkırık tuttu neden? Ay, öyle yani. Ama yarın sizinle daha güzel çekimler yapacağız. Söz, odayı göstereceğim. Şu an oda dehşet dağınık. Yarın göstereceğim size. Birazcık en azından ortalığı toparlayayım sizin için. Yarın uyandığımızda güzel bir gün olacak diye umuyorum. Canım dostum, canımın içi. Bana iyi geceler. O zaman yarın sabah görüşürüz. Bye. Şu halime bak. Özlediniz mi beni böyle görmeyi? Geç kaldım tabii ki de. Normalde 8.30'da yemekte olacaktık. 8 çeyrek geçiyor. Ben de yeni uyandım. Size şöyle bir odayı göstereyim. Giriş kapısından ilk girdiğinizde şöyle bir oda bekliyor bizi efendim. Burada bir dolabımız var. Fazla şey almadım. Kar montum. Dün giydiğim şey. Amerikan futbolu. Konuşamıyorum. Amerikan futbolu üstüm. Şöyle Zara'nın güzel bir üstü. Klasik, her zaman giydiğim, asla altından <laughs> çıkarmadığım pantolonum. Mickey Mouse'lu montum. Bu arada bu çok eski Bershka'nın arkadaşlar. 2 sene önce mi ne aldım? Dün giydiğim Les Benjamins üstüm. Bu da H&M Kangol şeyim. İşte burada şeyim falan var. Kar kıyafetlerim. Şöyle banyo. Banyoya girdiğimizde hemen cilt bakım malzemelerimi buraya koydum. Burada makyaj malzemelerim var. Klozeti görmeye gerek yok. Öyle. Klozet. Ondan sonracığıma şöyle şuraya güzel eşyalarımı dizdim. Burada ayakkabılarım, işte şapkam, dün giydiğim kıyafetler, maskelerim. Bu eldivenler arkadaşlar yani babamın falan gençliğinden geliyormuş. Hani o yüzden şey yani hani vintage denebilir herhalde. Babam da ne vintage adamdır ya. Burada şapkalarım. Biliyorsunuz ben bere koleksiyonu yapan bir insanım. H&M, H&M, H&M. Bunu hatırlamıyorum. Bu altındaki de H&M Kangol koleksiyonu. Zaten Esra ablanın bavulu. Ondan sonra şöyle, şöyle bir oda işte yani. Dümdüz bir oda yani. Ama size bir şey söyleyeceğim. Allah'ım şunları, ay, ayaklarımı hiç beğenmiyorum. Çok çirkin, hiç estetik kadın ayağı değil. Şuraya bakar mısın? Bu terlikleri aldım Pull&Bear'dan. Herhalde hayatımda gerçekten yaptığım en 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 güzel yatırım.
Trendyol yani iflahımı kuruttun yani. Artık bir şey alacak halim vaktim yok yani. Bana bildirim atma. Öyle yani. Şimdi ben bir hazırlanayım. Hazırlanayım yani, bu kadar. Kimsiniz sabah sabah bunlar? Kimler ya sabah sabah? Çok rüzgar var. Sen de hissediyor musun? Bakayım pistler aç. Abi sinirim bozuluyor. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ama çalışıyor. Şu anda pistler.
Hanımefendi size ayağa kalkabiliriz. Bir ayağa kalkın, boyunuza bakayım ona göre.
85 benim boyum.
Bir 60 Şahin. Hanımefendi biraz.
Güzel kayak olsa hemen o.
Şahin. Güzel kayak. Güzel kayak.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok korkuyorum. Şu an bir korku bastı beni. Bildiğiniz vücudum titriyor. Yapamıyorum. Rüzgardan beni anlıyorsun umarım ama asla kayamıyorum. Çocuklar, ben pes ettim. Gerçekten pes ettim. Yani <laughs> teşekkürler, kolay gelsin, hayırlı işler. Herkes bana bakıyor yine ya. Utandım utandım. Vallahi Mert'le Naz'ı görmüyorum. Onlar profesyonel kayakçı olduğu için artık nerelere gittilerse kendilerini dağlardan falan atıyorlardır herhalde. Ama ben bacaklarım pert. Allah'ım kilo vermem lazım. Kilo verip buraya ben seneye geri geleceğim. Görürsünüz bakın. Bunu yazın. Bu kız seneye kadar kilo verip buraya geri dönüp ortalığı mahvedecek. Öldüm. Aa. Liseden beri aynı botları giymenin azizliğini yaşıyorum. Bu nedir yahu? Allah'ım bir tatilde rezil olmayayım. Bu nedir ya? Dün lobide çok tatlı bir beyefendi ben yardımcı olurum demişti. Hemen bir soruyorum. <laughs> Günaydın. Bir tane beyefendi vardı, hani botlarımı yapıştırtabileceğini söylemişti dün.
Ne zaman?
Dün akşam böyle bir hafif böyle sizden daha ileri yaşta. <laughs> Daha ne kadar kibar konuşabilirim bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim ben size. Kayak odasına gidin arkadaşlar, hemen ben size yardımcı olurum. Problem değil. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırırız.
Evet tamam. Bana kar kıyafetleri giyilecek demişti. Bir tık kandırıldım.
Böyle bir şey demedik.
Dün akşam öyle denmedi mi Mert?
Uyanma saatimize göre dedik.
Yok, ondan sonra Naz rüzgar varsa şey.
Ha evet, resepsiyona soralım, böyle boşuna giyinip giyinip inmeyelim dedim.
Tamam. Günaydın. Kahvaltımı almaya gidiyorum.
Günaydın aşkım.
Ay ne güzel şeyler almışsınız.
Hadi git.
Gördüğün gibi şaftım. <laughs> Tipe bak, kaydı. Şimdi şu eşyalarımı bir dezenfekte edeyim. Ve sana çok güzel haberlerim var. Yani benim açımdan çok iyi. Umarım sen de benim adıma sevinirsin. Şimdi hemen söylüyorum. Normalde 2,5 aydır regle olmuyordum. Ve 1,5 aydır her gün aralıksız astımım tutuyordu. Ama buraya <coughs> ay, camı açayım birazdan. Ama buraya geldim. İlk gün çok iyiydi ama bugün mükemmel. Çünkü 2,5 ay sonra regle oldum. Şu an çok mutluyum. Sonunda elveda sivilceler, elveda kilolar. Ya o kadar mutluyum ki, ya o kadar iyi geldi ki hani cidden ilk gün bile çok iyi geldi. Zaten 2 gün burada kalacağız. Bugün Mertişko'nun doğum günü. Birazdan 5 çayına gideceğim. Her gün 5 çayına giderim, bilir misin? Hani 5 çayı çok önemli. Hayatımızda poğaçalar, börekler, çörekler olmadan yaşayamayız. <coughs> Camı açmam lazım. Evet, hayatımızda poğaçalar olmadan yaşayamayız. Evet Canişkom. Şu hayatta her zaman en çok neyi istemişimdir? <laughs> Yani en çok istediğim şey tabii ki de değildi de. Tek başıma geniş bir odada kalırken oda servisini arayıp bir şey istemek. Acaba ne istesem? Çok saçma bir şey istemek istiyorum. Uludağ'da istenecek tek şey. Merhaba, iyi akşamlar. 118 numaraya acaba bir sıcak çikolata alabilir miyim? 2043. Tamam, çok teşekkür ederim. Merhaba, iyi geceler. Ben acaba 118 numaraya bir sıcak çikolata alabilir miyim? Çok teşekkürler. Evet, bir tane. Çok sağ olun. Şimdi öyle bir camış gibi yatacağım ki. Yatacağım. Telefonda videomu açacağım. Sonra sıcak çikolatamı içip takılacağım. Ya yani yarın dönüyoruz ve ben adım akıllı bir şey çekemedim. Çünkü çok amatör olduğum için kayarken çekim yapamıyorum. Ne yapacağız? Naz'la Mert benim kaydığım pistten kaymıyor. Onlar da beni çekemiyor. Şu anki oturuşuma bakar mısınız? Sanarsın Kylie Jenner be. Düt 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 düt. Aa, size sonra bir krem göstereceğim yüzüme sürerken. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Gerçekten görmedim. Hani şu an kendimi de görmüyorum. Çok rahatsız hissediyorum. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi geceler. Başın göğe erdi mi çok merak ediyorum yani Hazal'cığım.
Vazgeçtim. Bazen yalnız kalmak iyi değil.
Soğuk. Yeter mi?
Yala şimdi bunu. Yala. İyi geceler. Günaydın. Beni ilk defa bir sabah bu kadar bakımlı görüyor olabilirsiniz. Burada göstermedim ama story'de makyaj yaptım Instagram'da. Şimdi size üstümü falan da göstereyim. Otelden çıkış yapıyoruz. Artık gidiyoruz. Bugün Bursa'da kalacağım. Naz'ın yanında. Naz'ın evinde. Şöyle size kıyafetimi de göstereyim. Bu üstümdeki H&M Kangol koleksiyonu. Şapkam da öyle. Zaten pantolonum <laughs> her zamanki pantolonum. Bunlar Timberland'lerim falan filan işte. Şimdi giyindik. Bavulcağızım orada. Durun, atkım da var. Benim atkım da var. Atkımı da takacağım. Güzel olacak. Nerede? Heh. Tam bir blogger olmadım mı? Böyle Amerikalı YouTuber oldum şu anda. Saçlarım da var. Saçlarımı böyle yaptırmak istiyorum ama kaynak çok pahalı. Benim saçım uzamıyor. Çok aşırı derecede ince telli olduğum için hep uçlardan kopup böyle yukarıya doğru çıkıyor ve kuaförüm dedi ki senin saçların öyle çok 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 fazla uzamaz ya da çok uzun seneler geçmesi gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun? Sence yaptırayım mı? Bakabilir miyim? Galiba siz eksik bir şeyler almışsınız.
Bakalım.
<laughs>
Bir 25,
Nasılsınız? Eksik olmayın hanımefendi aman.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
iki tane 25 lira, bir tane
Yani ne gözüküyor?
bakıyorum hemen.
Hepsi bir yere yazmışlar.
Bir tane sıcak çikolata.
Bir tane sıcak çikolata.
Bir tane daha sıcak çikolata vardı.
Tamam, iki tane var. 25 liralık iki tane.
35 liralık da bir şey var.
35 liralık olana bakalım.
Eksik gibi geldi
Bir de
Portakal.
sanki bana.
portakal suyu var.
Hı, öyle mi? Ha, tamam.
Başka da herhangi bir şey yok.
Ben ücretleri daha fazla zannediyordum. Eksik söylediğiniz gibi geldi şey.
Evet. Toplamda 85.
<laughs> Tamam. <laughs>
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bu kadar mı? <laughs> Kolay gelsin. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Dostlarım, dönüş yolundayız. Ve çok güzel. Çok güzel bir tatildi gençler. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hazal çok güzeldi. İyi ki varsın sen, iyi ki geldin.
Kulağım kaşınıyor. Soğuktan. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik. Üstünden çok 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 fazla geçti bu videonun, biliyorum ama editleyecek ne vaktim, <laughs> ne sabrım, ne modum vardı. Evet yani, ama bir şey söyleyeceğim. Geçen gün Demet'le çok verimli bir toplantı yaptık. Normalde bunları paylaşmamdan birazcık kızıyor, öfkeleniyor. Ama size şunu söyleyebilirim sadece. İnanılmaz güzel içerikler ve inanılmaz güzel şeyler yolda. Bu sefer bana güven. Biliyorum her zaman en zor yanımda, en kötü anımda sen varsın. O yüzden çok teşekkür ederim. Ve eminim bu süreçte de beni anlıyorsun yani. Bundan çok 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 eminim zaten. O yüzden teşekkür ederim bu videoyu da izlediğin için. Biliyorum öyle çok dolu dolu bir video değildi. Öyle inanılmaz derecede eğlendiğim bir video da değildi. Farkındayım ama dediğim gibi cidden çok iyi içerikler geliyor. Bana güvenebilirsin. Artık her şey çok güzel olacak. Bundan sonraki videoları dört gözle bekle. Çünkü çok daha fazla video da gelecek. Çok güzel şeyler olacak. Şimdiden çok heyecanlıyım. Seni inanılmaz derecede çok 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 seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. Hayatımda olduğun için teşekkür ederim ve bu videoyu da izlediğin için çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.